Üretimin büyük bir kısmı, mesela ben Aselsan için örnek vereyim, sektör başkanlıklarımızda farklılaşsa da üretimimiz yüzde seksen beş doksan oranında ekosistemimizdeki alt yüklenici firmalarımızda gerçekleştiriliyor. Firmalarımızın bu yetkinlik seviyelerini, işte A D E P skalasından konuşmak gerekirse Aselsan'da benzer skalayı kullanıyoruz biz. Ee, C skalası en az istenen skala çalışabilmek için. C, B ve A diye e, bunu sıkalarsak firmalarımızı B ve A'ya doğru yönlendirmek üzere çalışmalar yürütüyoruz. Ve biz geliştirme çalışmalarımız, örneğin Aselsan'da, eminim diğer firmalarımızda da var bu. Geliştirme çalışmalarımız, işte kalite direktörlüklerimizle beraber firmalarımızda geliştirme çalışmaları yapıp buraya yükselirken firmalarımızın da bunu yönetim seviyesinde desteklemesini, yönetim seviyesinde buna katkı sağlaması, sürekli kaliteye yatırım yapmaları bağlamında gerekli üst yönetim desteğini sağlamaları burada önemli, önemli olarak öne çıkıyor. Şöyle örnek vermek gerekirse biz yaygınlaştırarak devam ediyoruz geliştirme çalışmamızı ama örneğin geçtiğimiz yıl on sekiz firmada bu çalışmamızı yürüttük. Firmalarımızın tamamında önemli bir iyileşme sağlandı.
Bir ana sanayi ekosistemden ne bekliyor? Çünkü ekosistem şu anda inanılmaz seviyede önem arz ediyor ve biz de devamlı genel müdürümüzün de hep vurguladığı bir kavram var. Biz organik olarak büyümeyeceğiz, büyüyemeyiz, büyümemeliyiz. E, ekosistemimizi büyüterek, ekosistemin paydaşlarının yetkinliklerini arttırarak büyümek zorundayız. Dolayısıyla yetkinlik burada diğer önemli bir kavram. Yetkinlik ve entegrasyonun boyutları olarak ele aldığımızda da aslında ben bunun üç e, kapsamda ele alınması gerektiğini önemli buluyorum. Bütün bu kalite standartları belli meşruiyeti e, birlikte e, tarifleyebilmek için ortaya konuluyor. Evet sürdürülebilir, evet devamlı ve belki bininci üründe, on bininci üründe, yirmi birinci üründe aynı e, hassasiyet ve güvenilirlik sayesinde e, ürünlerin e, şeyini sağlayabilmek, sahadaki varlığını koruyabilmek. Ancak günün sonunda da aynı dili konuşarak meşruiyeti e, sağlayabilmek. Bu çerçevede de şeffaflık çok önemli. Şeffaf olabilmek, çünkü bir ana sanayi ya da uluslararası bir e, sözleşme sahibi e, gün sonunda sizin ne kadar iyi, ne kadar fedakar olduğunuzu değil, gerçekten bütün süreçlerinizin şeffaf bir şekilde denetlenebilir ve hesap verilebilir olup olmadığını sorguluyor.
Yani biz bir parçayı yaparken, tasarımı yaparken, üretirken C M M'lerini işte Component Maintenance Manual'leri hazırlamamız gerektiğini, e, siber güvenlikten bahsedildi. Çok önemli. Çünkü biz iyiyiz siber güvenlikte ve yani hani vakıf firmalarından bahsediyorum. Yani bizim imkanlarımız da var. Biz iyiyiz. Biz iyi olunca tedarikçilerimize saldırıyorlar. Bu kadar basit yani. Zincirin zayıf halkası neresiyse oraya saldırır. Size saldırınca o zaman biz etkileniyoruz. Bu yüzden hep beraber seviyeyi yükseltip diğer ülkeleri belli bir seviyede geride bırakmamız gerekiyor. Çünkü zayıf halkayla uğraşırlar. Bizimle uğraşmazlar, daha fazla vakit harcamazlar. Temel mantık da bu.
Bu yüzden biz bir proje daha başlattık. Buna da Supply Chain Quality Overall diyoruz. TUSAŞ'a giren her malzemenin, her parçanın, her alt sistemin ve aynı şekilde tedarikçilerimizde de olacak şekilde izlenebilirliğinin sağlanması, risk haritasının çıkartılması, risk haritasına göre de güvence altına alınmasını sağlıyoruz. Biz yani bir çivi yüzünden bir uçağı yapamaz duruma gelmemek için bunlara da bakmak zorundayız. Ama bu şu demek olmasın, size nasıl yardımcı olabiliriz diye bakacağız. İnşallah. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık Sayın Faruk Bey.
kırk yıllık taahhüdün de altına giriyoruz. Bu aslına bakarsanız sadece kırk yıllık bir parçanın taahhüdünün altına girmek değil. Bizlerin kırk yıllık, elli yıllık firmalarının, sürdürülebilir firmalarının olması gerekliliğini de ortaya koyuyor. Tabii yani kalitenin önemi noktasında havacılıkta özellikle savunma sanayiyle yadsınamaz bir gerçek. O yüzden şirketlerimizde kurumsal bütünleşmede ne diyoruz? Kültür oluşumlarıyla ilgili şirketlerimizin birçok e, çalışması var. Kalite kültürümüzün tam orta yerinde oturan bir mihenk taşı olması gerekiyor. Kalitesiz havacılık ve veya savunma sanayi asla olma ihtimali yok.